Günaydın herkese, mutlu haftalar, sağlıklı, bol kazançlı haftalar. Evet, yirmi dokuz Ekim geldi. Geliyor yani. Çalışmalar başlamış arkadaşlar. Ne mutlu Türk'üm diyene, atamızın ruhu şad olsun. Silah arkadaşlarının, atamızın, bu vatan için canını hiçe sayan tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Ay hava çok güzel. Barış yürüyüşe gitti. Yaren okula gitti. Ben de şimdi kalktım, çay suyumu koydum, yatağımı falan toplayayım, günümüze başlayalım. Gördüğünüz gibi sesim böyle çatallı çatallı. Neyse bakalım. Şöyle içeri geçelim. Diğer odaların da camlarını açalım. İçeri geçmeden bunu açmıştık gece. Bu bitmiş ama onu artık birazdan boşaltırım. Çay kahvaltılıkları hazırlarken. Bakın. Gece ütüledim. Mis gibi oldu, mis. Fark ediyor musunuz? Şöyle göstereyim. Dedim Yeşim sen bunu sabaha bırakma. Evet. Ya yazın tabii daha çok tül, yani tül dediğim cam açıldığı için. Arkadaşlar mis gibi oldu vallahi. Bakın. Allah güle güle kirletmeyi nasip etsin. Şimdi yatağımı falan toplayayım. Ama ben size bunları gösterdim mi? Bakın. Buradan geliyor. Buradan geldi. Maşallah, subhanallah. Şunu da kesecektim ha. İyi ki kesmemişim. Bak buradan geldi arkadaşlar. Bir de buradan geldi. Benim güzelliklerim açacaklar yine. Bunlar da böyle burada. <laughs> Onları tekrar sulamam lazım. Hop, camlar açılsın. Sıra salonda. En son Barış oturuyordu ben yatarken. Bak bandolar çalıyor. Heh. Koltukları da silip örtüyü takmam lazım tekrar. Ne güzel. Evet, camı açtıysak şimdi salondan da çıkabiliriz. Kahvaltıdan sonra şöyle bir evi de süpürürüz. Mis. Çayı demledim, yumurtamız kaynasın. Şurada güzel kahvaltı yaparız.
Saatlerimiz şu an gördüğünüz gibi bire çeyrek var. Ben geldim. Üstümü giydim. Barış da üstünü giydi. Hazırlandık. Annemi aradım bir saat önce. Anneme uğrayacaktım. Oradan çarşıya inecektim. Dedim anne seni de alayım mı? Bugün sosyete var, gidelim mi dedim. Baktım. Ay iyi olur Yeşim, gidelim dedi. İyi misin dedim. İyiyim dedi. Zaten evde yapılacak iş yok dedi. <laughs> Babam süpürmüş evi. Ee, ben de tamam dedim. Şimdi Barış'la beraber çıkıyoruz. Babama da böyle iki dilim, üç dilim şey koydum. Bisküvi pastası. Belki annem de bir kahve içer, öyle ineriz artık, bakacağız. Hava çok güzel dedi eşim. O yürüyüşe gitmişti. Ben de o yüzden böyle giydim. Üzerime bir şey almadım. O zaman hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Babama şöyle pasta getirdim. Kapalı mı? Anneme geldik. Elif de burada. Birer kahve içeceğiz. Anne sana yapmayacağım ama canın istemez değil mi?
Yok canım, ne isteyecek? Ben öyle canım istese de her şeyi yerim.
Geç kahveyi sormadık ama yine de vermiyoruz annem. Evet. Çok sıcak burası ya. Anne şuradan bak bakayım bize. Ortadan. Bak. Arkada kim var bakın. <laughs> Smoş'u aldık. Barış'ın işi var. O işini halletmeye gidecek. Biz de sosyetede şöyle biraz gezeceğiz. Elif de anneme uğramış işte. O da şimdi eve geçti. Akşam tekrar uğrarım dedi.
Ha, yemek falan var mı diye var dedim bugün dedim.
Hı hı. Aynen, ablam dün yapmış ya, yemeği olduğunu ben biliyordum. Öyle hava acayip sıcak. Annemin evde bir de şey yanıyor, doğalgaz. Tutuştuk böyle, anlatamam size, çok sıcak.
Ha, şimdi açıp kapatacak adam yok ya.
Aynen, onlar kapatmayı bilmiyorlar. Bir de kapatsam bak yarın yağmur var dedi Elif.
Yok yok, hava bozacak zaten, öyle kalmayacak.
Hmm. Ama bugün bu da normal değil tabii. Değişik bir sıcak var arkadaşlar.
Bugün, bugün sıcak ama iyi bir değil. Hastalık bu ya.
Evet. Öyle bakalım, gidiyoruz şimdi. Annemle biraz sosyete gezelim. Sonra işte vakitli bir şekilde her çıkmadan çorbasını da içirdik. Dedik en azından hani çarşılarda falan artık böyle her şeyi yiyemiyor ya. Gidelim. Bir şey diyor mu?
Her şey yasak.
Bir şey diyor mu?
Yok.
Her şey yasak diyor. Ama yine ablam diyor ya en azından üç ay anne.
Her
Çünkü senin o genetik testin iyi çıkmış. Eğer genetik testinde e, farklı bir şey çıksaydı ömür boyu böyle yiyecektin.
Zaten bu kadar da yürüyemezdim, edemezdim.
Tabii.
Daha kötü olurdu.
Tabii, çok şükür. O ne?
Allah şükürler olsun. Bendeki bir şey, o korku kaldı bende.
Ha. O da yavaş yavaş geçecek işte Allah'ın izniyle.
Akşam yine geldim böyle, nasıl biliyor musun? Baş ateş, hemen nefes alıp verdim, nefes alıp ama en aşağı yarım saat uğraştım düşürmek.
Paniğin mi?
He.
Hadi gidelim o zaman, birazdan ineceğiz.
Kadar.
Bakayım. Küçük mü?
Niye bu kadar kısa?
Bunlar hep standart mı abi? Var mı? Genişleri var. Aa, o bakayım. Var mı? Dur anne bekle, genişi varmış. Şöyle girdik de yüz lira bak, kalın da ama. Bakayım. İşte sana boydan boydan.
Güzel de.
Annem
Benim benimki boy Bu kısa.
Ama güzelmiş ha.
Çok güzel ya.
Alalım mı?
Dikkatimi çekti de büyüğü varsa.
Tamam dur. Sosyeteye girdik anamla.
O, o kalsın.
Bakayım birleştirelim bir. Bir tut anne.
Yok küçük değil.
Ha, o daha küçük sanki.
Ha.
Daha mı küçük?
Evet ya.
Ama kalın ve güzelmiş ha.
Çok güzel ya.
Tam sana göre. Anne bu sana olur ya.
Evet ya.
Bak tut bakayım bir.
Şu iyi Yeşim.
Bakayım. Ha, o da güzel. Bakayım. Evet bu da kalın. Bak bu güzel.
Çok güzel bak.
Şurayı keseriz olmazsa.
Ne kadarmış?
Yüzmüş. Bunu alalım. Dur bende bozuk var.
Var var var.
Bunu alıyoruz. Oradan e, bir tane altı aldık. Şöyle geçelim, kalabalık vallahi çekemiyorum. E, annem bir tane de yeşil beğendi. Biri yazlık biri kışlık olarak aldık. Özlemiş misin sosyeteyi?
Hiç sorma ya.
<laughs> Maşallah. İyi bugün.
İçim açılıyor vallahi.
Ben seni havalar güzel oldukça indiririm böyle.
Kar yağmadan.
Öyle bakalım. Hala elbiseler falan var anne bak.
Evet ya. Şifonlar.
Baksana şifon elbiseler.
Şu ne kadar güzel.
Ha.
Hep öyle büzgülü. Ben sana verdiğim model.
Hmm, bak yastık kılıfları.
Çok güzel ya.
Değişik yok.
Rengarenk. Ay şu papatyalı çayla baksana.
Şu.
Şu şu ne kadar güzel.
Şu mu?
Şu şu.
Şu daha güzel.
O da güzel. Şu. Hepsi güzel.
İyi bunlar yüz lira. Dijital ama onlar solma ihtimali olabiliyor.
Nasıl?
Dijital baskı.
Ha.
Hı hı. Bak orada da altlar yüz lira. Onlar şey gibi, bizim aldığımız pijamalar gibi.
Onları istemiyorum ya.
Ben buradan elbise almıştım yazın. Bu sergi de güzel oluyor. Bakacağım mı? Ha bak.
Ama işte kısa var ya işte.
E bir bak belki uzundur. Ama yok kısa.
Hep kısa.
Bir ortalara doğru bakalım. Ben hafta sonu ablamla gittiğimizde de baktım. Ha o uzun bak.
Bu erkek ha.
Yo güzel, Defacto'nunmuş hem de. Kazaklar ne kadar? Kaç? üç yüz elli.
Çok
Şu güzelmiş ama.
güzel.
Başka? O erkek kazağı dedi. Onu beğenmedi. O belli. Dur bakayım ben. En uzun o anne. Diğerleri kısa. Az dur. Hmm, bunlar bu erkek gibi.
Bu erkek.
Hmm.
Ama hep kısa var.
Yok onlar kısa. Sen de özellikle kısaları buluyorsun. Bak bu uzun. Ama bu da çok uzun. Bak tut bir. Çok uzun değil mi? Yok o da çok uzun. Annem ortasını bulamadı. Sen yine Sebahattin'e gideceğim bence.
İşte orada pahalı ama üstüne uygun buluyorum.
<laughs> Şuna bak anne. Şuna bir tut anne bakayım.
Yok kısa.
Bu da mı kısa? O zaman oradan bakarız. O hırka.
Hmm.
Şöyle bak, sarı ama o da uzun bak şu anne. O da uzun. Uzunu çok uzun, kısası çok kısa değil mi?
Ya. Evet, hem de malları bunlar gibi değil.
He, bu bayandan elbise, şuna bakalım bir. Annem severle yapar ama bu da kısa. Aa, bu yarenlere göre.
Hmm. Sen ne giyebiliyorsun?
Şu neymiş? Yok anam.
O ne kadar güzel ama hep kısa.
Ha, sana göre değil.
Bak orada da.
Buna bak bakayım. Bu ne? Hırka mı? Hmm, hırka. Burada da yok, gel. <laughs> Bulamadıkça da sinirleniyor. Hep kısa ya. Ya.
Bunlar ne Yeşim Nevresim?
Artık bize göre bir şey yok canım. Biz ne ara böyle seninle yön değiştirdik?
Ne bileyim ben.
Bak o kek kalıplarından baktım ama çarpmadı gözüme. Demek ki çarşamba günü o geliyor ya bizim şuraya, ona bakmak lazım. Annemin istediklerini bulduk. Çamaşır da istiyordu, aldık. Şöyle yorulmadan bir tur daha atıp çıkıyoruz. Bak ihracat kotlar var. Bayağı da seçenler var. yüz elli lira diyor. Güzel bir cüzdan böyle aradığım gibi bulamadım.
Güzel çantalar var ama.
Evet. Hava güzel ya, kalabalık. Limonlu alt da var orada. Geldik, arada çay içeceğiz. Simit falan hani yiyebiliyor ama onu da istemiyor annem. He, oradan arkadan gideriz Sebahattin'e.
Bir de dolanmayalım ha.
Sebahattin abiye uğrayacağız. Aynen. Sonra da zaten Barış'ı ararız. Annem böyle çok dolanamıyor ya. En azından bir hava almış oldu. Değil mi? Öyle arkadaşlar. Mola verdik.
Yemeyince olur mu? En şey sağlıklı bir şey.
Aynen. Yedi, ablam o gün yaptığında güzel yedin mi?
Yedim şimdi İstanbul'un yine alacak balık şey hamsi.
E kim yapacak?
Kendi temizlettirecek, dolaba koyacağız.
He tamam.
İki kilo alacak.
He buzluğa mı?
He he. Buzluğa koyacağız.
Anladım.
Yazın çıkarıyorum onu, şey yapıyorum.
An- Ben hamsiyi sevmiyorum buzlukta.
Ama hiçbir şey olmuyor. Aynı tuzlamayacağım.
Ben
Sadece yıkayacağım, tuzlamayacağım.
Yo, yıkamadan koyuyorlar ama. Balığı yıkamadan koyun diyorlar.
O yıkamadan şey kaygana yapmak için.
Hayır. Balıkçılar da yıkamadan koyun diyor. O yüzden.
Ama bak taptaze oluyor. Ben çok güzel hamsi pilav yaptım.
Bilmem.
O kadar güzel oldu ki.
Ne bileyim.
Şimdi baharatlı yiyemiyorum ya, yapmadım.
Yok yok, baharatlı yeme. Bu çöp mü? Yok, çöp nerede?
O da baharatlı kavuracaksın şeyleri. Bol maydanoz. Öyle olmayınca.
Anne bak, senin yelekten var vitrinde.
Hmm.
Aynısı. Metin abiye geldik arkadaşlar. Annemin meşhur.
Bak kod çekip
Evet. Şaşıracak seni görünce. Baksın bir bakalım. Aynısı. Leoparlı eşortman böyle üstü çok güzel de. Abi büyüğünden almaya gitti yukarı. Burada tanıdık da var, Nurten abla, sohbet ettik. Bu mont anne.
Evet.
Bak anneminkinin aynısı zaten şurada.
Hırkalar da çok moda Yeşim.
Bayağı sohbet etti. He, bunlar da güzel.
Ha.
Ay, güzel şeyler var. Bak şöyle kırmızı bir yelek var. Burayı seviyor. Böyle her ay veya iki üç ayda bir uğruyor. Bak bu da ne güzel. Şimdi çıktık arkadaşlar. Barış'ı arayacağız. Artık gideriz değil mi?
Aha.
Çok da yormayalım annemi. Orada oturduk.
He. Şimdi o da leoparlı ya, sen bunu giy kış boyu.
<laughs> Yeleği hemen diyor ki vitrinde var. Ay nasıl gülüyorlar. Bak diyor bu çok kaliteli. Vitrinde de var. Al bunu giy diyor. Tamam dedim. Öyle eski komşumuz vardı Nurten abla, Sebahattin abi, orada çalışan arkadaş.
İyi oldu karşılaştığımız ya.
Evet, sohbet ettik. Aynen. Gidiyoruz şimdi.
Çok üzüldüm diye.
Aynen, çok üzüldüm. Yeşim'den gördüm ama diyor iyi olduğunu diyor.
Ee,
Annesi aklına gelince gözleri doldu onun da.
çok fena ya.
Barış da bizim yanımıza gelmişti. Baktı içeride bayanlar çoğalınca o çıktı.
E, o gün
Arıyor beni.
o günden beri yürüdüm ya, bacaklarımdan sorunum yok.
Hı hı. Barış Bey'i bekliyoruz. Sümerciğimle. Gelir şimdi.
Ne iyi oldum vallahi ya.
İyi geldi değil mi?
Ha, vallahi ya.
Ya çıkarız çıkarız. Sen ne zaman istersen söyle. Rıza da gezdireyim demiş. Öyle dediği zaman bahane etme, çık.
Ama banyo yapmıştım.
Olsun, üzerini giyip çık.
E, Şule istemedi üşütürüm diye.
He tamam. Yoksa çık yani.
Hı hı.
Sana iyi gelir. Yarın kardeşim getirecekmiş hastaneye. Yoksa ben getirecektim de Rıza getirecekmiş. Elif uğrayacak. Ben gideceğim. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar.
Ya o kolay be, yeter ki iyi ol.
E, yemek işi sadece şu an annemin. Yoksa e, aynen hepsini halledeceğiz.
He, baş, başka sıkıntı yok.
Sen iyi ol.
Bütün genişim.
Ama bak Sebahattin abi falan nasıl iyi gördü seni. Sümer abla diyor çok zevklidir diyor. <laughs> Güldük de ya tövbe, güzel geldi ama sohbet. O bayanın da, oturan bayan vardı ya orada gözlüklü. Onun da kızı şeymiş. Hep uzaktaymış benim gibi. Geldi Barış. Hı hı, uzaktaymış.
He.
Ne güzel bak, her yer Türk bayrağı anne. Ben de gider gitmez asacağım. Babam astı mı bayrağı?
He?
Babam bayrağı astı mı?
Bayrağı sabahtan aradı bulamadı. Ben de bazaları kaldıramıyorum ya, bazanın altında.
Aa.
Çok ağır o, o baza.
Babam bulur onu, bulur. Sen kaldırma öyle bir şeyler.
Yok ya, kurşun kurşun.
Annemi bıraktık. Saat dört buçuk falan oldu. A V M'ye geldik. Bir Addax'a şey bakacağım. Boğazlı body. Siyah varsa. Yoksa Trendyol'dan bakarız. Şöyle bir bakalım dedim Evidea'ya falan. Buradan eve geçeceğim. Dolma var da yanına bir şey ilave edeceğiz. Yaren tavuk istedi fırında. Herhalde onu yapacağız bakalım. Şuraya bir bakalım Barış da. Var mı bakalım benim istediğim gibi ince.
Boğazlı ince. Görünürde yok ama. Burada benim aradığım gibi zor da. Şurada var kısa kısa onlar. Yani burada da yokmuş. L C'de falan var mıdır ki acaba ya? Şöyle bir şey var ama bunda da X large yok da large. Olur herhalde bana. Ne kadarmış? üç yüz. Burada herhalde şey yok. Ben epeydir buradan bir şey almadım. Hep Yaren alıyor ya. E, X large yok sanırım burada. Yani ben göremedim. Varsa da. Şunu alacağım o zaman. Zaten yeleğin içine diye alıyorum da. Bir daha bir bakayım. O body'yi aldım, fiş de aldım hani olmazsa. Ya da bana olmazsa Yaren de giyer de. Evidea'ya bakalım şimdi. Neler varmış. Burada balıklar gitgide büyüyor yalnız. <laughs> Biberonla nasıl besliyorlar? Ay ne güzel şu. Şu dolap. Buranın var ya girince o kokusu bile çok güzel. Kek kalıpları var. dört yüz elli T L. Şuraya serilenlere bayılıyorum zaten. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Annemi aslında A V M'ye de getirecektim ama istemedi. Bir dahakine dedi. Bak beş yüze inmiş. Ay pardon, altı yüze. Krep tavası. Şunlar da güzel ya. Bak ne kadarmış. Krep için. Baksanıza. Tavalara doymayan Yeşim. Vallahi. Barış Bey ne tarafa gitti acaba? Ne değişik şunlar değil mi? Leoparlı gibi. Normalde H B M falan uğrayacaktım. Uğrayamadım ya. Kaça düşmüş? iki yüz yirmi dokuz. Benim kullandığım. Alabilirim aslında. Ha, grisi de var ama. Gerçi kırmızı üç yüz on dokuz. Normalde üç yüz kırk dokuz bunlar. Benim gerçi sadece şu bir taneyi attım mı ne yaptım bilmiyorum. Sadece bu yok. Diğerleri var da. Şu var iki yüz yirmi dokuz bu. He, bu üç yüz, bu iki yüz yirmi dokuz. Şu dörtlü.
Bir tane alayım bundan. Şu an Nehir'inki sekiz yüz doksan dokuza inmiş. Şefir'inki sekiz yüz. Ben de kaça aldım? sekiz yüz küsür aldım. Arkadaşlar. Şunlar da güzel kahvaltılık olarak. Şöyle gelmiş ölçü için de altı yüz lira. Güzelmiş ama ağır. Tefal burada da var. dokuz yüz. Ben de şu var ya, bu sıvı şeyleri dökerken buradan bir akıtıyor böyle. Bunu sevmiyorum o yüzden. Ya şöyle bir şey. Acaba bunlar da böyle akıtıyor mu? Kullanan arkadaşlar var mı? Bu bayağı akıtıyor. Mesela çorba falan yaparken, reels çekerken kullanıyorum ya. Sütü, mütü, tavuk suyunu acayip döküyor. Bunlar dökmez belki aslında, böyle bir şey almak lazım. Kaçmış o? üç yüz. Bu da üç yüz kırk dokuz olmuş. Ey gidi, onu ne kadar uygun almıştım. Şöyle bir büyüğü var mesela üç yüz kırk dokuz. Bu fazla büyük de şu güzel ebat olarak. Ay şunlar da ne güzel, sarımsak ezici havan. Bana bak. Ay arkadaşlar. Diğer tarafa da bakayım. Ha, koku bakacaktım bir. Ha, şu tavalarda ikili dokuz yüze düşmüş. Bizim balkon takımı on üç bin yedi yüz doksan dokuz ama şu an on bir, on bir diyelim düz. Kalmamıştı, tekrar gelmiş. Bilmiyorum, bunda hiçbir pişmanlık yaşamadım. Gayet güzel arkadaşlar. Burada teşhir de kalmamıştı. Yeni gelmiş. Peçetenin güzelliğine bakar mısınız? Ben severim böyle nakış falan. Şimdi arkadaşlar eve geldik. Çok oyalanmadık zaten. Şoka uğradık. Eğer ihtiyacınız varsa ben havlu peçete diye girdim. Baktım tuvalet kağıtlarında da bir alana ikincisi bedava. Hem tuvalet kağıdı hem havlu kağıt aldık böyle ikişer tane. Dediğim gibi bir tanesi bedavaya geldi. Şimdi aldıklarımı yerleştireyim. Aldıklarımı yerleştirdim. Patates, soğan falan aldım. Bir de e, Yaren fırında tavuk istemişti. Sonra aradı. Anne döner al dedi. Hemen şipşak yapalım dedi. Tandır ekmeği, ayran istedi. Onları aldım. Dünden zaten dolmamız var. Bir de şunu almıştım. Bir de ne aldım? Ha, body almıştım. Onları gösterdim zaten. Bunları ben severek kullanıyorum. Ama İki sene oldu herhalde aldığım. O yüzden bir tanesi de herhalde ya yanlışlıkla çöpe gitti. Böyle tekrardan dörtlü Evidea'da iki yüz yirmi T L. Bak şundan yoktu mesela. Bu da güzelmiş. Evet. Bundan almış oldum. Altılıları da indirimde arkadaşlar. Şimdi hemen patates de istediler. Patates kızartacağım. Döneri yapacağız. Havada yarın yağmur varmış ya, patladı patlayacak. Evet, dün sildiğin yatak odası camın böyle <laughs> battı. Yağmur başladı. Olsun, bereketiyle yağsın ama demiştim size yağacak diye. Karnımızı doyurduk. Birazdan bir çay suyu koyacağım. Yediğimiz bir, bir buçuk saat falan oldu. Biraz uzandım. Kendime geldim. Akşam ezanı okunuyor yağmurla birlikte. Evet arkadaşlar, dünkü pasta. <laughs> Şey ama babama da getirdim ya. Yemeği yedik, üzerinden çokça vakit geçti. Hatta yağmur yağarken göstermiştim. Onun <laughs> üzerinden de bayağı zaman geçti. Şöyle dün yaptığımız pastamızı devirmeden, devirmeden heh, bırakıyoruz. Şöyle yarışa da bırakalım. O yürüyüşe gitti. Burçak bisküviyle yapıp da Fatoş bacım da yazmış. Birkaç arkadaş da yazmış daha güzel oluyor diye. Şöyle. Dolapta gözünün önüne koydum babamın da inşallah görür de yer. O seviyor. Evet. Çayları dolduralım. Ondan sonra da bugünümüzü bitirelim bakalım. Saatlerimiz sekiz buçuk. Yemeği falan erken yiyince, eve erken gelince vakit güzel oldu böyle. Normalde çayımız dokuza dokuz buçuğa kalıyor bazen. Hatta dün biz onda çay içtik. Oy, mis gibi de oturmuş çayımız. Çayımız azıcık kuru yemiş. Bugün var ya çarşıya gittim. Ne iğde aldım, ne kahve aldım. Annem yorulunca ben başka taraflara geçemedim. Heybeme de gidemedim. Neyse, yarın çok yağmazsa belki giderim, bilmiyorum duruma göre. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlarım. Çay faslını yapalım. Kapanışta buluşalım inşallah. Allah aşkına nasıl göstereyim size? Duyuyor musunuz sesi? Abo, ne yağmur başladı. Görüyor musun Barış?
Hı.
Bugünkü havadan eser yok. Ağırlık çöktü ama bu yemekten sonra da oldu. Yemekten sonra koltuğa uzandım. Hatta Barış uyu istersen dedi. Böyle var ya, gözümü zor açtım. Uyursam gece biliyorum hortlayacağım. Bir ara çünkü uyku düzenim anormal böyle kötüydü. Şimdi biraz rayını oturttum. Yine çok erken yatmıyorum ama en azından dörde beşe kadar oturmuyorum artık çok şükür. Öyle şimdi çaydan sonra da ağırlık çöktü ama borcam kabı burada bana bakıyor. Onu boşaltacağım. Bir dilim pasta kaldı. Yaren şu an yemeyeceğim dedi. Tencerelerim var, yıkadım. Onları güzel yerlerine kaldıracağım. Tepsi burada. Hepsini halledeceğim ama ondan önce dedim kapanışımı yapayım arkadaşlar. E, artık işte böyle şey yapacağız. Hani mesela Elif bugün gidiyorsa mesela yemek falan yapıp evi topladığı zaman atıyorum ertesi gün ben gideceğim veya bir gün sonra. Öyle bir şekilde ayarlayacağız. Hafta sonu ablasınız evinde daha iyi olur diye. İşte bugün çarşıya indik ya, çok dolaştırmadım. Böyle çok da yorulsun istemedim. Bir ara hatta eniştemle <laughs> karşılaştık. Böyle önümüze çıktı. Annem de bu kim diyormuş, bizim üstümüze üstümüze geliyor. Çok gezmeyin, çok yorulmayın falan dedi. O da çarşıya inmiş, faturaları falan varmış. Seher Hanım'la karşılaştık. Seher Hanımcığım sizi buradan öpüyorum. Mesajınızı az önce okudum zaten. Siz de yazmışsınız. Karşılaşmak istiyordum. Bugün sizle karşılaştım diye. E, çok güzel şeyler yazmışsınız. Siz de öyle çok tatlıydınız. İnşallah yine karşılaşmak nasip olur. Böyle hani takipçilerimle karşılaşmak beni çok mutlu ediyor. Böyle hemen gözüme bakıyorlar, zaten anlıyorum tanıdıklarını, hemen geliyorlar falan, sohbet ediyoruz ayaküstü de olsa. Ne güzel vallahi, güzel insanlar biriktirdim. Çok güzel insanlar çıktı karşıma. Keza bir o kadar da tabii ki e, böyle kötü niyetli gelenler de var ama onları görmüyoruz, duymuyoruz arkadaşlar. Biz her zaman iyi insanlarla, güzel insanlarla burada olduğumuz sürece güzel bir şekilde inşallah e, böyle kaliteli bir şekilde devam edeceğiz. Allah nasip ettiği sürece her zaman diyorum, buranın da bir sonu gelecek. İlla ki gelecek ama bakalım ne zaman. Ben geçenlerde kime anlattım ya böyle, hiç benlik bir şey değildi dedim ya. Ben çok utangaç bir insanım dedim. Telefonu elime alacağım böyle çarşılarda. Hele şimdi kamera daha dikkat çekiyor. Hiç benlik değildi. Nasıl oldu? Nasıl bu şeye geldi? Koca beş sene bitti. altı seneye girdim ya, şaka gibi. Hatta altı mı bitti? altı mı bitti yoksa? on dokuzun sonunda başladım. Tabii altıya girdik. Ya nereden nereye? Neler yaşadık neler. Yozgat, burası, eşimden ayrı kaldık. Yaren üniversite stresleri, annemin hastalığı, ablamın hastalığı, eniştemin ameliyatı, tekrar annemin hastalığı, neler neler. İnsanoğlu yaşadığı sürece iyi kötü neler yaşıyor. Allah bugünlerimizi aratmasın. Neyse çok da sıkmayayım sizleri. Bazen böyle var ya, çenem düşüyor. O zaman kendinize iyi bakın. Yarın inşallah tekrar güzel bir şekilde buluşuruz arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.